Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e, dört mü beş mi işte altı mıdır e, ne, neyse dört müdür neyse işte e, o resimlerimi göstereceğim. Bayağı bir az aslında. Bunun devamı gelir mi bilmiyorum işte. O yüzden aşağıdaki yoruma öyle bir şey yazmayacağım. Şey biliyorsunuz ki videoyu koyduktan sonra adını verebiliyorsunuz. O yüzden şey e, adını koymak birazcık zor olabiliyor. O yüzden ben şey iyicene bir düşündüm ki resimli bir video olduğu için ee, arkadaşlar bunlar benim resimlerim diye bir video şey yapabilirim. İşte birincisi arkadaşlar, e, tabi ben bunların hepsini bir şarkıyla göstereceğim. E, hepsini bir şarkıyla yaptım çünkü. E, bu şey Bajan biliyorsunuzdur. Artık Aziz Gaming bile biliyor bunu. Bajan, Kayacan. Ben de seyrediyorum. Şöyle hani şarkısı şöyle bir şeydi. Bacan'ın Hunger Games şarkısı şöyle. İlerletelim biraz ya. Bey çekin diyor bak. Şimdi arkadaşlar bunlar da şimdi savaşa katılacak. Neyse. Geçelim şöyle. Bir geliyor böyle. Hani bilirsiniz ya bak şuradaki gibi. Bir geliyorlar böyle bir atlıyorlar. Herkes böyle e, arkaya gidiyor ya öyle bir şey. Hani pat, bir şey patlayınca şey oluyor. Neyse bunu geçelim biz. Şimdi arkadaşlar e, bu erkekler istemeyecek bunu. Bu şey Pinky Mino bir şey. Pinky Mino, bu da Pinkie Pie. Şuradaki de e, Twilight e, Pinkie Pie'in şey yapmasını şey yapacak zannediyor. Şey onunla beraber cupcake yapacak zannediyor. O yüzden böyle mutlu e, böyle Slenderman gözlü şey olsun diye bakmayın. E, kurşun kalemle yaptığım için öyle. Yoksa yani başka bir renkle yapacağım. Ondan sonra başka bir şey gözükecek. Onu değiştirebilirim. Şurada arkadaşlar e, bu efektleri nasıl yaptığımı e, şey göstermek, yani böyle çizmeyi şey yapmak için yorumları yazın. E, yazmazsınız. İşte ben çünkü anlayamam bunları nasıl çiziyorsun falan. He işte şu kafası birazcık gitti. Şuradan birazcık silseydim daha güzel olacaktı ama şuradaki yuvarlağı yapmayı sakın unutmayın. Öyle e, bacakları daha rahat çiziyorsunuz ve o yuvarlağı şey, şu alt kısımlarını sildikten sonra işte böyle bir şey oluyor. Bu sayede böyle hani e, böyle gelirken şurasında bir şey oluyor ya. Bir dakika neydi? Dur göstereyim size. Allah ekber neyse. İşte geçelim. E, zaman kaybetmeyeyim ben de.
Geçtik ve geçtik. Aha. Dur lan. Karıştı yine. Arkadaşlar. Durun. O neydi? Bug oldu bildiğin. Bu da şey Pink Minel gene. Bu help please diyor. Lütfen e, imdat lütfen. Hayır bu da diyor bu da. Şey karşılığında bana yardım etmeyin falan öyle bir şey diyor. Burada da şey e, Slenderman öyle bir şey var. Gözlerinden şey akıyor, başka bir şey anlamayın. Şöyle gördüğünüz üzere. Burada balon var. Bunun elinde de bıçak var. İşte bildiğiniz üzere klasik şey. Mickey Minaj. Burada arkadaşlar benim arkadaşlarımla <laughs> bir resimim. Eda var şu arkadaşlarımla resimler. Ee, işte ben bu Ezgi <laughs> arkadan adam geliyor mu diye bakıyor. Ama öyle bir çizmişim ki Ezgi de şimdi yoruma <laughs> Ezgi çok özür dilerim seni ancak böyle çizdim. Kafası birazcık yamuk oldu ama ben e, kendimi ilk çizdiğim için kendim daha güzel oldum. Kendimi övünmeyeyim de şimdi. Burada da Dicle var. Şöyle Atatürk bayraklı. Evet, dört dakika oldu şimdiden. E, elimizde üçümüzde kılıç var. Rock roll yapıyoruz. <laughs> Şaka yapıyorum. Öbür ikisine geçelim arkadaşlar. Bu da son resim. Şey e, Five Nights at Freddy Let's Party yazmışım üstüne. E, Toy Chica, Toy Freddy. Ay Toy Freddy diyorum. Freddy. Bu da Toy Freddy. E, şey bu Toy Freddy. Sonra bu Mangle. Mangle. Şöyle kopartılmış biliyorsunuz onu şey. Pek çizemedim. Şurada ayağı şey geride kaldığı için kağıt orada bittiği için şey böyle yapabildim Mangle'ın ayağını. Başka bir şey anlanmasın. İşte burada ayakları falan. Şurada da öbür kafası, hani gözleri yoktu ya bir şey. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir. İşte sonra burada da e, şey security var. E, Let me yazıyor burada şey Golden Freddy uyandı. Aman Allah'ım, Golden Freddy. Adam da şu hani bir katliama uğradığında böyle böyle kötü bir şey olunca hani e, bir efekt veriyorlar ya Çinler. Hani an, e, neydi? Doraemon'da e, bir tane çocuk vardı. Doraemon değil. E, onun annesi hep ona kızınca bir şey olunca böyle e, Nobita'nın başına böyle bir şey, su işareti falan geliyordu. Onun gibi bir şey. Arkadaşlar burada da Foxy çizmediğim için buraya Foxy koydum. Foxy başı koydum. Sonra arkadaşlar burada e, Golden Freddy var. Şöyle hani Ağzına <laughs> diye şey yapıyor. Ee, şuradaki eli de aynısını yapacaktım ama olmadığı için buna mikrofonu koydum. Şöyle bir şey. Ayaklarını da şöyle yapmışım. Nedense. İşte arkadaşlar. Ee, işte resimlerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, sadece Bajan Karınca'nın şarkısını açtım. Ee, öbürlerinin şarkısını açmayı unuttum. Aa, gene de iyi bir şeydi. Yani iyi bir resim, yani resim çizimim. Benim resim çizimim bu kadar. Yani yukarıda daha fazlası var. Onları da öbür bölümde göreceksiniz. Tabi öbür bölüm gelebilirsin. Çünkü daha gecenin Aa, saat nerede? Ha, şurada. Gece ama neyse. Neyse şimdi ee, arkadaşlar ciddi ciddi gece. Bunu gece çekiyorum. Bunu gece yollayınca bakalım ne diyecekler. Ee, şu an kendimi çok kötü hissettim. Gece çekiyorum ya. Gündüz mü yollasam videoyu? Yok, şimdi unuturum unuturum. Neyse. Arkadaşlar bay bay. Video yedi dakika oldu. dört dakikaya dört dakika baba baba dedim ya, tövbe estağfurullah. Neyse, bay bay.